Beşiktaş. Hakemin düdüğüyle birlikte müthiş maç başlıyor. Faul olması lazım ve evet, hakem de aynı görüşte. Şut! Çaktı kafayı. Kaçtı. İstediği gibi vuramadı ve değerlendiremedi. Pası alamadı. Gol pozisyonu. Kenar çizgisine doğru oynadı. Öne doğru gönderdi. Omuz omuza mücadele. Kayserispor. Beşiktaş tekrar yükleniyor gol için. Çok etkili bir pas. Ama olmadı. Geçit vermiyor orada. Faul kararı var hakemin.
Önü bomboş. Efsane bir çalımla geçti rakibine. Sağ kanada bir pas. Korner. Bir kafa. İstediği gibi vuramadı topa. Tüm takım gol için yükleniyor. Önü bomboş. Vuruşu doğrudan kaleciye gitti. Şimdi verdi pası. Şimdi attı şutu. Top ağlarda ve gol, gol, gol attı. Son zamanların en çekişmeli ve heyecanlı maçı kuşkusuz. Öyle bir noktaya gitti ki top, kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. Gol pozisyon, bir şut. Ve gol! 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 Ve gol! Beşiktaş. Maçın ilk devresi bitti. İkinci yarıda tekrar buradayız.
Evet, 1-1 bitti ilk yarı. Karşılıklı gollerle tamamladık ilk yarıyı. İkinci devrede takımlar birbirlerine üstünlük sağlayabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Kayserispor ikinci 45 dakikaya başlıyor. Beşiktaş öne doğru gönderdi. Gol pozisyon, bir şut. Atak çok iyi gelişti. Topu iyi taşıdılar ancak final vuruşu ağlara gitmiyor. Kenara verdi pası. Mane. Bir orta. Topu iyi taşıdı. Şimdi bir kontra atak. Sol kanada bir pas. Uzaklaştırıldı top. Orta bölgeye gönderdi topu. Şimdi yaptı ortayı. Kayserispor. Beşiktaş. Gol pozisyonu. Bir şut. Ve gol! Müthiş bir geri dönüş hikayesi.
Beşiktaş öne geçiyor. Ali Kerim Hocam, takım oyun disiplininden hiç kopmadı ve çok iyi toparlandı. Sen ne düşünüyorsun?
Başka bir takım olsa şimdiye dek çoktan pes etmişti. Futbolda rüzgar her an ters esebilir. O yüzden maçı son ana kadar bırakmamak lazım.
Bir şut. Gol! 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 Artık geri dönüşü yok. Bu gol rakibi bitirdi. Öyle bir noktaya gitti ki top, kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. Bu golden sonra artık iyice rahatladılar. Son dakikalarda bir mucize olmazsa farklı bir galibiyet olacak. İyi sarktı ama karar offside. Ve son düdükle birlikte 90 dakikalık futbol keyfi sona erdi. Beşiktaş canlı yayınımızın sonuna geldik değerli futbol severler. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu akşamlar.
Yeah, exactly.